Arkadaşlar videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Buranın içinden başlamıştık. Evet arkadaşlar, buradan başlamıştık. İlk önce bir gündüz yapalım. Şimdi bu bence saatlerimizi harcayacak bu kadarı arkadaşlar. Bir de bunları yapmak da zamanlarımızı alacak. Şunlar arkadaşlar. Daha onlar var. Bir bunları kıralım arkadaşlar. Sonra altını yaparız. Çok zor olacak da neyse. Bir de 100 tane vardır burada. 100'den fazla. Şöyle kazalım arkadaşlar. Kazabildiğimiz kadar. <sighs> Şöyle. Altlarını kazabilirim yani arkadaşlar. Onlara bir şey yapmayacağım. Şuradan devam ediyorduk biz. Oradan devam edelim. En azından şu kadarını falan kazdık arkadaşlar. Göstereceğim şimdi, bir dakika. Şu kadarını kazdık arkadaşlar. En azından şunları da bir alalım da. Şimdi ne kadar kaldı arkadaşlar? Bakayım bir dakika. Şimdi şöyle az kaldı arkadaşlar. Şuraya da şuraya kadar kazsam onları yok sayıyorum şu an. Şuradan da şöyle kazsam bayağı bir az kalıyor. Evet arkadaşlar. Sanki çoktan başladık. Neyse, bize çok gelmez hiçbir şey. Şöyle yapalım da. Bir dörtlü dörtlü kazalım da onları sonra kazarız biz arkadaşlar. Bir dakika.
Şöyle yaptık. Hemen şöyle başlayalım. Sonra da şey yaparız arkadaşlar. Ev. Bir tane evimiz vardı. Onu unuttum ben arkadaşlar. Ona devam ederiz. Göstereceğim o evi size. Şimdi şunları bir kazalım arkadaşlar. Öyle bir yaparız. Şimdi yapalım hatta evi arkadaşlar. Şimdi yapalım evin içine. Şunları kazalım bir. Altını kırmadan. Ve tamam. Şu kadar bir şey kaldı. Şuraya kadar kazıyalım diğerki videoda arkadaşlar. Bir dakika, buradan bir çizgi çekeceğim. Ne kadar kalıyormuş bakalım diye. Şöyle şuraya kazarsak arkadaşlar şöyle bakalım. Envanterimi şuraya koyayım. Şöyle tabletimin ucunu. Bu kadar kalıyor arkadaşlar. Envanteri şuraya şöyle sabitleyelim. Bu kadar kalıyor. Yani bunu da kazarız şuraya yani. Şimdi o evimize bir gidelim arkadaşlar. Şu taraftaydı. Heh, bura. Hatırlayan varsa arkadaşlar bunu buraya yapıyorduk. Altını nasıl yapacaktık? Bir dakika, meşale lazım. Şunu at. Şu zaten elimize kazarken de aynı. Bunu da at. Şunu da at. Tamam. Şimdi altını bununla yapmayacağız bunlarla. Bir dakika. Altını hangisinden yapsak? Şundan yapalım. Bir tane vardı. Neredeydi o ya? Bunun içinde miydi? Hayır. Bu evet bu arkadaşlar. Buraya kazalım. Ben neden oraya kazdıysam oyun biraz kasıyor arkadaşlar.
Şimdi kazdık ya. Kazacağız yani, bitecek bura. Şöyle yapalım. Bundan bir tane daha vardı. O neredeydi? Bunun adı ne? Reçine tuğlalar. En azından şehrimizi büyütelim arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Ve aynı blok olmasın yani. Ne olacak neyse artık aynı bloğu aldık. Olsun artık. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar. Aa, ben neden böyle yapıyorum ya? Altını böyle yapacağız ya. Bir tane de fikrim var arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim şimdi o fikrimi size. Merdiven yapacağım. Yukarıda biri, burada biri. Yani başkası bile yok arkadaşlar. Tek ben öylesine şey yaptım. Şuradan bir dakika alayım ben bloğu. Demir bloğunu alayım. Şöyle yapacağım. Şuradan böyle merdiven koyacağım arkadaşlar. Bir dakika. Kapımız buradan böyle olacaksa merdiveni de şuradan yapacağız. Şurada. Tamam. Yaparız. Sıkıntı yok. Bizde asla sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdi nerede o? Burada. Ben bu şeyin merdiveni çok sevdim ya. Merdiven bloğunu. Oldu mu? Tamam, oldu. Burada da böyle bir kapı yapacağız arkadaşlar. Aa, pencere var. Olsun arkadaşlar.
Şu kapıdan olsun, pencereyi kapatalım. Şuraya pencere yapalım. Bu burada kalsın. Oyun kasıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü çok şey yaptım ya dünyama. O kadar şehir yaptım ki evler falan. Ama oyunu artık kastırıyor. Şunları kapat abi. Yatağımı şuraya şöyle koyacağım. Buraya variller koyacağım. Burada benim odam olacak. Şöyle. Tamam. Şimdi odamız oldu. Şuraya da kapıları koyalım. Arkadaşlar. Şöyle yapalım da birazcık bitsin şu bu olaylar. Burada banyo olacak. Burada tamam. Burası oturma odası. Burada da mutfak. Yok. Burası oturma odası olsun. Burada mutfak olsun. Bence güzel oldu arkadaşlar. Burada da tuvalet. Şöyle arkadaşlar. 2 dakika kesiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuraya şöyle yapalım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Kapı işte o nasıl olacak? Şuradan şöyle gelirler. Arkadaşlar böyle tuğladan mı yapsak? Evet, tuğladan yapalım. Şuradan şöyle tam tamına çok güzel oldu. Yok. Şöyle yapalım. Buradan adam geçse olmaz ya. Ben ne yapıyorum? Tamam. Böyle arkadaşlar. Bence oldu. Şu meşaleyi koyacağım bir dakika.
Yanlış yere koydum. Böyle. Tamam oldu arkadaşlar evimiz. Hem de mis gibi. Buraya mı koymuşum? Buraya kapımızı koyalım. Buradan böyle çıkacağız. Şuraya koyalım. Bunu kır. Burada da böyle. Şuraya da bir şey yapalım. Buraya. Balkon mu olsa arkadaşlar burası da. Evet, bence balkon olsun arkadaşlar. Çok güzel olur. Şöyle biraz nefes almakta zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü gripim, herkes grip oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar. Şöyle. Yok, böyle değil. Aa, üçüncü katta varmış arkadaşlar. Üç katlı mı yapmışım ben? Oha, farkında bile değilim arkadaşlar. Balkon işi nasıl olacak? Arkadaşlar ben üçüncü katı görmedim ya. Pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Üçüncü kat şöyle olsun. Şöyle. Şöyle olur mu? Şöyle yapacağım. Bakın çok güzel oldu galiba. Bilmiyorum ben. Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel olduysa beğenin. Üstümde şey varmış. O yüzden yapamıyormuşum arkadaşlar. Buraya mı yapmamız gerek? Evet, böyle. Şöyle bakın çıkacağız. Bir üst kata çıkmak istiyorsak şöyle çıkacağız. Şuraya da yapalım arkadaşlar. İkili merdiven yapalım şuraya. Buraya da mı ikili merdiven yapsak? Şöyle yapalım. Evet, buldum. Buldum. Hem de çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Olmazsa tüm emeğim gitti yani.
Heh. Şöyle yapalım da. Tamam, şimdi oldu bakın. Şu gelecek bak böyle çıkacak. Şuraya da tuğla koyalım arkadaşlar. Buradan şöyle. Bir dakika, abartı oldu birazcık. Şöyle şuraya duvar öreceğiz. Burada da kapı olacak. Bence bayağı bir iyi yaptık. Burası da benim yatak odam olur. Şöyle benim duvarı. Şuraya bir pencere. Şuradan da balkona bir kapı arkadaşlar. Bence mükemmel oldu. Şöyle oh. Mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım. Gündüz yapalım ya. Tamam, mis gibi o. Neden ama balkonun girişi buradan derseniz öylesine aklıma geldi. Yok, buradan böyle yapmayalım. Ev ne tarafta? Bu tarafta. O zaman evet, kapıyı bulduk arkadaşlar. Tamam, buradan da gireceğiz. Bir içine girelim arkadaşlar. Şöyle kesiyorum bir dakika. Geldim arkadaşlar. Misafir mi geldi bilmiyorum. Misafir, evet, misafir gelmişti de. İlk böyle yaptık arkadaşlar. Bu tarafını. Burası tuvalet olacak. Tuvaleti yapacağız üst katlarda da. O da tüm üst katlarda arkadaşlar oda ve tuvalet olacak. Oturma odası da olacak. Sığdırabildiğim kadar ama bura arkadaşlar bura olmadı sanki. Buradan çünkü burayı unuttuk. Evet, böyle olsun. Mu? Buldum. Oh. Ümidinizi işte kaybetmeyin arkadaşlar.
Ve tamam. Böyle arkadaşlar yapacaktım. Güzel olduysa abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurayı da kapı yapalım. Tamam. Şurayı yapmayı unutmuşuz. İçini yaparız arkadaşlar bir dahakine. Bu da odamız olacaktı böyle. Tamam. Bitti arkadaşlar. Gerçekten uğraştım ya. Evet. Tamam. Şurasında marketti arkadaşlar, size göstermedim galiba. Şu portalı bir kır. İçeriden şu bir dakika. Bakın böyle oluyor. Açmak için de buradan su geliyor arkadaşlar. Kapan. Tamam. Eğer ki dışarıdan açamıyorsanız arkadaşlar, mesela böyle ya, siz de dışarıdasınız. Açılmıyor. Geçtiğinizde Nether'a gidiyorsunuz. Dışarıdan nasıl açılır? Size onu göstereceğim. Yaratıcı moddayken arkadaşlar değdiğinizde hemen sizi götürüyor. Diğerinde 3 saniyede götürüyor. İşte burası arkadaşlar. Buradan böyle gidiyorsunuz. Aa, burayı kim yapmış lan? Ben üstünü kapatmayı unuttum arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Şurayı topraktan yapalım. Üstünü de kapatırız arkadaşlar. Unutmuşum, kusura bakmayın ya. Şurayı da kapatalım bir. Aynı cihazı kaybetmek için kullanabileceğiniz alan neredeyse bitti. Bunu bir kere yaşamıştık. Uf, dünyamı sileceğim arkadaşlar. Ya neden bana böyle şeyler geliyor? Neden ama? Bu dünyamı silemem. Şunu sil. Dünya silersem galiba oluyor arkadaşlar. Şu dünyayı da sil lütfen. Allah'ım olsun. Ya da içinden dolayı mı? Ne oldu arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok.
Veri toplama depolama alanınız dolmak üzere. Ek depolama alanınızı açana kadar Minecraft bu özelliğe erişiminizi kısıtladı. Of.